Arkadaşlar bugün size çok güzel kokan bir limonlu kek tarifi vereceğim. Bunun için gerekli olan malzemeler üç yumurta, bir su bardağı şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, iki buçuk su bardağı un, bir paket vanilya ve iki kabartma tozu. Yumurtamızı, üç yumurtamızı bir kabın içine alıyoruz. Üzerine şeker atıp, şekerimizi de atıp köpük köpük olana kadar karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi karışım bu şekilde olacak. Ben bir beş dakika kadar karıştırdım. Üzerine sıvı yağ, sütümü ekliyorum. Daha sonra limon suyumu ve rendelediğim limon kabuklarını da ekliyorum. İyice karıştırdıktan sonra unumu eleyerek karışımımın içine atıyorum gördüğünüz gibi. Daha sonra iki adet kabartma tozu ve bir paket vanilyamı da ekledikten sonra yine karıştırmaya devam ediyorum. Kek kalıbımı güzel bir şekilde her yerine yağlıyorum ki kekim yapışmasın. Kek hamurumu kek kalıbımın içine döküp yüz seksen derecelik fırında bir yirmi beş otuz dakika kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi kekim inanılmaz güzel oldu. Herkes iki, ikişer üçer dilim yedi. Mis gibi bir kek. Deneyin, denettirin. Şimdiden herkese afiyet olsun.